Merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor? Çok hemen cevap yazmam lazım. Şu anda yolda yürüyorum. Onun için yazmıyorum. Sadece sana konuşarak mesaj atıyorum. Bayağı çok da hızlı oluyor. Sevdim ben bu aleti. Her söylediğimde yazıyor. Artık da canım, aşkım dediğim zaman olay bitmiştir. Son nokta bu ya.
Ben iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz yani? Merhaba, ben döner kesiyorum. Sen ne yapıyorsun? Çok güzel ya. Eşime yani bu şekilde sesli mesaj ata- atabiliyor muyuz? dört, dört kalori, beş, beş, beşe kadar çıktı. Kalbim böyle atıyormuş ya. Mükemmel yani var ya.
Yok, telefon çalıyor. <laughs> Sesi geliyor ya. Alo. Geliyor geliyor. Ses. Vallahi çalışıyoruz şu anda. Sen ne yapıyorsun? Saatten ben seninle saatten konuşuyorum ha.
Kanka kusura bakma, ben akşam PES'e gideceğim ya.